Türkiye için en büyük şans Abdullah Öcalan'ın İsrail karşıtı olması. Türkiye için en büyük şans. Niye derseniz e, bu adına e, sen süreçlemeyi seviyorsun yayınlardan biliyorum. Bu içinde bulunduğumuz süreci harekete geçiren e, en önemli nedenlerden biri Türkiye'deki karar vericinin işte Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli ikilisi özellikle Bahçeli diyelim. Bir 7 Ekim 2023 sonrası bölge okumasıyla e, Kürtlerin Orta Doğu'da bir aktör haline geldiği, en büyük bölümünü Türkiye'de olduğu, e, Suriye'de durumun ne şekilde evrileceğinin netleşmediği bir ortamda e, Kürtlerin bir İsrail-Amerika kartı olarak Türkiye'ye karşı kullanılabileceği, dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için iç cepheyi güçlendirelim. İşte bir yıllık Kürt Türk kardeşliğinden söz edelim. İç cepheyi güçlendirelim. Terörsüz Türkiye diye tanımladığımız hedefe doğru PKK'nın silahlara son vermesi ve kendini fes etmesiyle birlikte bir birlik ortamı yaratalım. Yani belli ölçülerde İsrail ve hatta Amerika'ya karşı bir defansif mantık vardı bunda. Şimdi buna Abdullah Öcalan çok uygun bir söyleme sahip. Ee, Abdullah Öcalan seninle gönderme yaptın o görüşme notlarında olsun başka konuşmalarda olsun. İsrail hakkında bir kez olumlu dil kullandığı gözükmüyor. Tersine e, İsrail'in kendisini düşman bellediği ve e, kendisini ve kendisinin şahsını da Kürtleri e, önünde bir engel olarak gördüğünü ima ediyor. Dolayısıyla Türkiye eğer e, bu süreci sağlam alacaksa ve iç cepheyi gerçekten güçlendirecekse bugüne kadar fazlaca orta sahada top dolaştırarak gereksiz zaman harcayarak tükettiği imkanları bu lükse sahip olmadığını bu son İsrail-İran savaşı sonrası ortaya çıkan manzarayla düşünmeli ve bir an önce bu e, gerçekten kendi tabiriyle iktidar sahipleri açısından söylüyorum iç cepheyi tahkim edici şekilde Kürtlerin e, Türkiye'ye daha da kuvvetli entegre olabilecekleri bir takım adımları atmaları gerekiyor. Yoksa e, yoksa Abdullah Öcalan'ın bu görüşleri de e, sonuç itibariyle eee istenen sonuçları e, vermeyebilir. Çünkü netice itibariyle e, Abdullah Öcalan da şunu söylemiyor yani Türkiye Kürt konusunda bugüne kadar izlediği politikalara devam etsin. Kürt haklarını görmezden gelsin. E, binlerce Kürt aktivisti hapislerde e, ve sürgünde sürünmeye devam etsinler. E, ve Batan millet Sakarya nutuklarıyla hayat devam etsin. Artık artık böyle böyle bir durum yok. O yüzden bu mesele özellikle Kürtlerin oynayabileceği rol açısından, önemli rol açısından kendini bir an önce Türkiye'de devletin adım atması noktasına getirip dayanmış durumda ben öyle görüyorum.